Arkadaşlar bugün benim oyunumu izleyeceksiniz. Hadi bakalım. Devam edelim. Uf, bu biraz kısa bir video olacak. Arkadaşlar şimdiden baştan bir diyeyim. Kayıt kesilirse tamamen benim depolamamdandır. Yani ben falan kapatmadım. Yani 3 dakika süre var şu anda. Nasıl artık depolamayı bitirdiysem. Geber. Geber. Az önce 8 dakikaydı. Bir tane videoda yanlış oldu. Onu sildim. 3 dakika oldu bir anda, ben de anlamadım. Uf, geber. Dur, gebermedi. Şimdi geber. Lan oğlum neden vuramadım? Vuramadım. Dur abi kaç ya. Aha geberdi. Dur. Lan niye gelmiyorum? Evet arkadaşlar, yanlışlıkla alt F4 çektik.